Biz geldiğimizde kapı açıktı zaten. Arabayı park ettim. Sonra ben önde, arkamda Yiğit, eve girdik. Handan! Öbür tarafa Handan diye seslendim, cevap gelmedi. Sonra salona girdim.
Baba? Anne?
Yiğit, dur bekle.
Burada yok.
Yok, yok. Hiçbir yerde yok.
Baba, annem nerede?
Sonra hemen aradım. Telefon kapalıydı. Sonra sizi aradık.
Anladım.
Şüpheli getiriliyor amirim.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yağmur. Yağmur. Korkma. İbrahim abiye haber verdim, geliyorlar. Seni yalnız bırakmayacağız. Merak etme, tamam mı?
Anneme ne yaptın?
Tamam, sakin ol, tamam.
Tamam, sakin olun.
Yiğit!
Ben istemeden...
Anneme ne yaptın dedim, cevap ver.
Tamam. Tamam dedim.
Annem nerede?
Yiğit! Yiğit! Yiğit sakin.
Annem nerede mi?
Sakin ol oğlum.
Burada değil.
Yağmur Hanım, kamera kayıtlarına göre en son bu evden siz çıkmışsınız. Bundan sonraki kayıtlar yok. Handan Hanım'la burada mı tartıştınız? Sesli Yağmur Hanım.
Evet.
Tam olarak neler yaşandı?
Tartıştık. Sonra tartıştık biz. Nerede şimdi o?
Biz de bunu merak ediyoruz. Yerdeki kimin kanı?
Cevap versene.
Tamam.
Handan Hanım'ın.
Tartışma sırasında başına bir şeyle mi vurdunuz?
Ha- hayır, hayır öyle bir şey olmadı. Ben asla ona zarar vermek istemedim, yemin ederim.
Peki ya neyle yaraladınız?
Ben ona vurmadım. Gerçekten o, o biz tartıştık sadece.
Yağmur Hanım, Handan Hanım nerede? Başka bir yere mi taşıdınız?
Ne? O, o, o.
Abi tam zamanında geldin.
Buradaydı, biz burada tartıştık.
Handan'ı öldürmekle suçluyorlar Yağmur.
O beni çekiştirdi, sonra ben kendimi korumak istedim sadece.
Durum ciddi.
Tek başınıza taşımış olamazsınız. Birisi size yardım mı etti?
Hayır, hayır diyorum. Gerçekten yemin ediyorum. Ben ben hiçbir şey yapmadım. Ben ona zarar vermek istemedim.
Memur Bey merhaba. Ben e, Beykoz Emniyet'ten İbrahim.
Murat ben de burada.
E, Yağmur Hanım'ın avukatı da burada. İsterseniz sorguya emniyette devam edelim.
Pekala.
Arıyor. Handan? Neredesin?
Bu kadına çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hangisi? Handan Karakuş mu?
Evet, Handan Karakuş. Okların kendine döndüğünü anlarsa bilmiyorum.
O gardını almadan harekete geçmeliyiz yani.
Evet. Bu kadın benim gözümde baş şüpheli şu anda.
Peki polis bu konu hakkında ne düşünüyor?
Savcılığın bu konuyla alakalı ne düşündüğünü henüz bilmiyoruz. Ama bildiğim tek şey var, bu kadın bir an önce sorguya alınmalı.
Haklısınız.
Bu iş için İbrahim Başkomiserle görüşeceğim. Özellikle bu davada emniyetle aramızı sıcak tutmamız gerekiyor. Çok katman var.
Doğru. Bu süreci iyi yönetmeliyiz ki bu sizin en iyi bildiğiniz iş.
Hadi Haluk, işinin başına dön.
Sizi korkuttuğum için özür dilerim.
Ne özrü Handan, sen ne yapabilirdin ki? Hayattasın çok şükür.
Kafayı yiyecektim ya.
Tamam artık. Bak, iyiyim ben.
Nasıl oldu?